Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle Beş Küçük Maymun Parmak Oyununu oynayalım mı? Ama önce maymunlarımızı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Beş küçük maymun. Bu da yatağımız olsun. Beş küçük maymun zıplamış yatakta. Biri düşüvermiş, kafayı çarpmış. Anne maymun koşmuş hemen sormuş doktora. Doktor demiş ki sakın bir daha zıplama. Kaç maymunumuz kaldı? Bir, iki, üç, dört. Dört küçük maymun. Dört küçük maymun zıplamış yatakta. Biri düşüvermiş, kafayı çarpmış. Anne maymun koşmuş hemen sormuş doktora. Doktor demiş ki sakın bir daha zıplama. Evet, kaç maymunumuz kaldı? Bir, iki, üç. Üç maymunumuz kaldı. Üç küçük maymun zıplamış yatakta. Biri düşüvermiş, kafayı çarpmış. Anne maymun koşmuş hemen sormuş doktora. Doktor demiş ki sakın bir daha zıplama. Kaç maymunumuz kaldı? İki küçük maymun zıplamış yatakta. Biri düşüvermiş, kafayı çarpmış. Anne maymun koşmuş hemen sormuş doktora. Doktor demiş ki sakın bir daha zıplama. Evet, kaç maymunumuz kaldı? Bir maymunumuz kaldı. Bir küçük maymun zıplamış yatakta. Biri düşüvermiş, kafayı çarpmış. Anne maymun koşmuş hemen sormuş doktora. Doktor demiş ki sakın bir daha zıplama. Hiç maymunumuz kalmadı. Sonunda da doktor demiş ki haydi bütün maymunlar uykuya.